İzmir'in merakla beklediği ilçelerden birinde Torbalı'da ilçe seçim kongresi oldu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin biliyorsunuz çekişmeli oldu efendim. Övünç Demir kazandı. Cumhuriyet Halk Partisi'nde yeni ilçe başkanı Övünç Demir kazandı efendim. Torbalı çok konuşuluyordu. Yeni seçilen başkan da iddialı ve bir o kadar da anlamlı, çarpıcı mesajlar verdi efendim. Mazbatasını alır almaz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilk genel seçimlerinde iktidar olması için elimizden geleni yapacağız. Uyumak yok, uyutmak da yok. Benimle görev alan arkadaşlar da uyumayacak, uyutmayacak. Beklenenden daha iyi bir performans sergileyeceğiz dedi. Şimdi bu Torbalı seçimleriyle alakalı aslında konuşmamız gereken birkaç şey var. Torbalı'da biliyorsunuz pazar günü bu ilçe seçim kongresi gerçekleşti ama iç çekişmeler, kutuplaşmalar, ayrışmalar bitecek gibi gözükmüyor efendim. Çünkü neden? Torbalı'da İzmir'in birçok yerinde olduğu gibi birazdan geleceğiz. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin çok önemli iki tane haberini sunarken bunları da aktaracağım sizlere. Birçok ilçesinde olduğu gibi 3'e 4'e bölünmüş vaziyette. Yani Övünç Demir'in bir ekibi var. Övünç Demir biliyorsunuz Torbalı'nın yeni seçilen Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanı. Mithat Tekin'le İsmail Uygur'dan sonra görev alan, göreve gelen meclis üyesi, şu anda da 2 yıl boyunca Torbalı Belediye Başkanlığı'nı yürüten kişi Mithat Tekin'le arası iyi değil, anlaşmıyor. Mithat Tekin ta genel merkezlere kadar gidip Övünç Demir'i şikayet etmiş bir adam. Kulislerde söylenen bu. Ve artık herkesin dilinde Mithat Tekin'le Övünç Demir birbiriyle zıt iki kutup. Belediye başkanı örgütle anlaşamıyor. Anlaşamayacak, öyle gözüküyor. Örgüt belediye başkanıyla anlaşamayacak. Bu da öyle gözüküyor. Övünç Demir'in bir ekibi var. Faruk Akpınar'ı destekliyordu biliyorsunuz Mithat Tekin. Büyükşehir Belediye Başkanı da Faruk Akpınar'ı destekliyordu. Kaybetti efendim. Artık Mithat Tekin'in de bir ekibi var. Faruk Akpınar üzerinden efendim. Bu arada Yıldız Sivrikaya da adaydı, kaybetti. Onun da kendine göre bir grubu var. Yani 3'e 4'e bölünmüş bir vaziyette Cumhuriyet Halk Partisi ilçe örgütü. Derseniz ki örgüte İzmir'de liderlik yapan il başkanının haberi var mı bunlardan? Bence yok. Veya abilik yapması gereken Büyükşehir Belediye Başkanı'nın haberi var mı bunlardan?
Ondan da yok efendim. Onlar başka şeylerle uğraşıyorlar çünkü. Birazdan geleceğiz onlara. Bakalım Büyükşehir Torbalı Belediye Başkanı'yla bundan sonra Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanı nasıl bir süreç üretecek? Gönül ister ki genel başkanlar bu kadar uğraşırken, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı iktidara bu kadar yakın, hiç olmadığı kadar yakın olmuşken ilçelerde, belediyelerde bu tempoya, bu gidişata, bu iktidar yürüyüşüne ayak uydursun. Ama ne yazık ki özellikle İzmir'de, ki bizi ilgilendiren İzmir, birçok ilçede farkında mısınız neler olduğunu? Takip ediyor musunuz? Birçok ilçede Cumhuriyet Halk Partisi'nde ilçe örgütüyle belediyelerin arasını takip ediyor musunuz? İşte Torbalı da bunlardan biri. Yani ilçenin belediyeden haberi yok. Belediyenin ilçeden haberi yok. İkisi farklı siyaset yürütüyor. Farklı yol haritaları var. Yani Övünç Demir'in konuşmasını seyrettiniz mi? İlçe başkanlığı kongresinde yaptığı konuşmayı seyrettiniz mi? Delegelere baskı yapıldığını artık herkes biliyor. Mithat Tekin tarafından, Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer tarafından baskı yapıldığını biliyor. Övünç Demir de buna atıfta bulundu. Bakın, beni desteklediği için baskı göreni kimseye yedirtmem, yedirtmeyeceğim diyor. Torbalı İlçe Başkanı olarak mağdur edilenin mağduriyetini gidereceğimin sözünü veriyorum. Burada ne demek istediğini anlayabiliyorsunuz, öyle değil mi Övünç Demir'in? Makamlarından güç alarak size baskı kuran herkesten sizlerden alacağım yetkiyle hesap sorarım diyor. Tekrarlayayım mı? Övünç Demir yaptığı ilçe kongresindeki konuşmada makamlarından güç alarak size baskı kuran herkesten sizlerden alacağım yetkiyle hesap sorarım diyor. Yani belediye başkanına hesap soracağım diyor. Büyükşehir Belediye Başkanı'na gerekirse hesap soracağım diyor. Çünkü herkes biliyor ki Övünç Demir'i desteklemedi. Büyükşehir Belediye Başkanı, Torbalı Belediye Başkanı desteklemedi. Her seçimde, ilçe seçiminde olduğu gibi il yönetiminin belirlediği adaya başka bir rakip aday Büyükşehir ve ilçe belediye başkanlarının bir kısmı tarafından aday gösterildi. Rakip çıkarıldı efendim. Övünç Demir de bunu söylüyor. Beni desteklediği için baskı gören hiç kimseyi yedirtmem. Makamlarından güç alarak bu baskıyı kuranlardan hesap soracağım diyor. Bu önemli bir konuşmaydı. Şimdi bakalım Mithat Demir ne yapacak? Mithat Tekin, özür dilerim, ne yapacak? Belediye başkanı, Torbalı Belediye Başkanı. Bir birlik beraberlik mesajı verdi mi ilçe kongresinde? Ben duymadım. Duyan var mı bilmiyorum. Elini kaldırdı mı? Kazanan adayı. Ben görmedim. Gören var mı onu da bilmiyorum. Yani bir mesaj verdi mi? Vermedi. Duyan var mı? Gören var mı? Bilmiyorum. Bunları yapmadı. Biliyoruz. Hayırlı olsun ziyaretine gidecek mi onu da bilmiyoruz. İlçe başkanını tebrik etti mi onu da bilmiyoruz. Ama 2 yıl daha herkes biliyor. Torbalı'da sular durulmayacak. Çünkü Övünç Demir belediye başkan adaylığı için 2024'te yapılacak yerel seçimlerde Torbalı Belediye Başkanlığı için en güçlü aday pozisyonunda şu anda. Mithat Tekin tekrar olmak isteyecek. Muhtemelen. Yeter mi yetmez mi, daha önceki yaptığı bu kısa sürede göreve geldikten sonra kısa sürede yaptığı hatalar önüne çıkar mı? Bundan sonra düzeltir mi? O makam için yeterli mi yeterli değil mi? Bunların takdirini genel merkez verecek. Daha sonra da Torbalı halkı verecek. Ama Övünç Demir en güçlü aday. Sefer İpekli, Torbalı'da bir başka grubun başı. Mithat Tekin'le beraber hareket ediyor. Güçlü bir siyasi figür. İsmail Uygur'la da çok iyi anlaşıyordu biliyorsunuz. Sefer İpekli milletvekili olmak için uğraşıyor efendim. Yıldız Sivrikaya aday. Belediye başkan adayı olmak isteyecek muhtemelen. Oradan başka Sıla İlgi Akkaş meclis üyesi. O da belediye başkanlığı için uğraşıyor. Yani Torbalı'da bakalım neler olacak efendim. 2 yıl içerisinde birçok aksiyon seyredeceğiz Torbalı'dan. Çünkü belediye başkanı kendisine verilen yetkinin ve makamın ağırlığının farkında değil. Yaptığı hareketler, davranışlar, uyguladığı yöntemler bunu gösteriyor. Bakalım belediye başkanı, şu anki Torbalı Belediye Başkanı Cumhuriyet Halk Partisi iktidara giderken örgütünü anlayabilecek mi? Genel başkanının söylediklerini anlayabilecek mi? Farkına varacak mı? Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar yürüyüşünün farkına varacak mı? Yoksa kişisel hesaplarla, duygularla kasaba siyaseti yürütmeye devam mı edecek? Göreceğiz efendim. Bunu da göreceğiz.